Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine yepyeni videomla sizlerleyim. Sizler için Birce ve İbrahim'in aşk dolu fotolarını topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz like etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın.